Selamlar hepinize. L C K değerlendirmesinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu hafta neredeyse son haftaydı L C K adına. Haftaya birer maç daha oynayacak takımlar. Çarşamba ve Perşembe günü. Ondan sonra da playoff'a geçeceğiz. Ama sezonun sonu büyük ölçüde geldi gibi, en azından normal sezonda da. Çünkü playoff eşleşmeleri belli oldu. En azından ilk playoff eşleşmemiz, yani wild card eşleşmemiz belli. Damwon ve K T Rolster karşılaşacaklar orada dördüncü ve beşinci sırada kalarak. Ama tabii bazı şeyler de oldu bu haftanın içerisinde. Birincilik yarışı inanılmaz kızıştı. Hiç böyle olmasını beklemiyordum ben bu hafta başın, bu haftaya gelirken. Ama Gen G sezonun başını çok kötü getirdi. Onların düşüşüyle birlikte T bir çok tuhaf maçlar kaptırdı. Ve Dragon X altı maç, altı maçlık galibiyet serisiyle birlikte bir anda tepeye ortak oldu diyelim ve e, aradaki maçlar, aradaki takımları, alttaki takımları bir hızlıca değerlendirelim. Çünkü bu takımların büyük bir çoğunluğu promotion maçı oynayacaklar. Ama geçen seneden ciddi bir düşüş yaşayan o genç büyük üçlü takımın e, üçü de çok zor durumda. Griffin sonunculukta, e, büyük ihtimalle son, hatta evet sonunculukta kalacaklar. Sandbox'un onları yakalama şansı yok. Çünkü bir, bir, bir maçta üç maç kaybedemezler. üç oyun kaybedemezler. O yüzden Griffin onuncu oldu. E, çok büyük bir düşüş. Griffin'den daha önce de bahsetmiştim. Ben bu kadronun değişeceğini düşünüyorum diye. Bir şeyler olması gerektiğinden bahsetmiştim. Ve bu değişiklikler yaşanacaktır diye düşünüyorum. dokuzuncu sırada Sandbox var. Sandbox'ın da işi çok zor. Haftaya onların bir maç, herkesin bir maçı var tabii. Onlar Damwon'la oynayacaklar. Damwon playoff'u garantilediği için biraz daha rahat çıkabilir belki maçı ama e, açıkçası Damwon'u yenme ihtimallerini pek olası görmüyorum ben onların. E, ve onlar da çok çok büyük bir ihtimalle dokuzuncu sırada kalacaklar. yedi ve sekiz önemli e, burada. Yani dokuza düşmemek için bir şekilde maçlarından galip almaya çalışacak, galip gelmeye çalışacaklardır. Çünkü Sandbox'ın kazanması durumunda e, yedi ve sekizdeki takımlar da riskte. Sanıyorum A P K Prince riskin dışına düştü ama e, emin değilim henüz matematiksel olarak durumlarından. Hanwha Life'da haftanın son maçında çok sürpriz bir galibiyet alarak oradan biraz kendini sıyırmayı başardı. Hanwha Life bu haftanın son maçında Gen G'yi mağlup etti. Oldukça ilginç bir seriydi. Bayağı ejderlerle yendiler Gen G'yi. Ejderlerle çok ciddi bir üstünlük sağladılar. üç maçta da böyleydi. Özellikle ikinci maçtan, ikinci ve üçüncü maçta tekrar Lava'yı orta koridorda kullanmaya başladılar. Geçen seneden de e, bir daha çok kullandıkları orta koridor parçası oydu onların. E, ama bir şeylerin farklı oynandığı belliydi onlar tarafından. Haru çok iyi bir seri geçirdi ve onunla birlikte bir Gen G galibiyeti aldılar ki onlar kendilerini biraz kurtarmayı başardılar. A P K Prince sezonun başarı hikayelerinden bir tanesi. Çok zayıf bir kadro ama sezon içinde sürekli üzerine koydular. Gelecek sezon daha da iyi olmalarını bekleyebilirsiniz haliyle. E, o yüzden gelecek sezonda hala playoff adayı olacaklarını düşünmek bence erken onlar adına ama düşme hattından kurtulmuş gibi gözüküyorlar. Şu anda on altı yirmi dörtler, on beş yirmi altı Sandbox'lar sanırım yakalanamıyorlar Sandbox'a. Yani iki sıfır yenilmeleri lazım. Sandbox'ın iki sıfır yenmesi lazım. E, oldukça düşük bir ihtimal. O sırada işte Hanwha Life'ın da kaybetmesi vesaire gerekiyor.
Bunlar da bir şekilde kurtuldular gibi. Sezonun büyük çöküş hikayesi Afreeca Freecs altı üçten, sezonun ortasında altı üçten yedi ona geldiler. Yani sezonun ikinci yarısında sadece bir maç kazandılar ve yedi maç kaybettiler demektir bu. İnanılmaz bir düşüş gerçekten. Yani altı üç sizi çok rahatlıkla üst sıralara atabilecek bir senaryoydu. Üstelik bir maçları daha var. Son maçlarda T bir'la, ki önceki maçlarında da T bir'i yenmişlerdi. Ve bu hafta aldıkları mağlubiyetle de onlar Dragon X'e son maçlarında mağlup oldular ve o mağlubiyetle de playoff yarışının dışında kaldılar. Afrika adına işler hiç iyi gitmiyor. Sezonun başında Fly çok formdaydı. Fly ile beraber bir şeyler yapıyorlardı. Çalışıyordu sistem ama sonrasında All-In'le oynamaya karar verdiler ve All-In'den açıkçası pek istediklerini aldıklarını düşünmüyorum. Bir de bunun üstünde çok kötü draftlar yaptıklarını düşünüyorum. Yani Dragon X serisinde bir Anivia seçimleri var ki yani ne alaka bu kompozisyonla Anivia falan oldum. Ama tuhaf bir yere gitti Afreeca Freecs ve onlar da playoff yarışının dışında kaldılar. Playoff'taki ilk tur eşleşmesine geçmeden önce birincilik eşleş- ihtimallerinden bahsedelim. Şu anda Gen G hala en iyi durumda. İki mağlubiyet hakkı var. T bir tepedeki üçlünün altında en zor duruma düşmüş olan. Neden bu duruma düştüler? K T Rolster'a mağlup oldular onlar da ve iki sıfır yenildiler. Ama geçen haftaki Damwon mağlubiyeti gibi değildi. Yani öyle T bir çok kötü bir günündeydi veya iyi hazırlanamamıştı vesaire bir şey değildi. T bir gayet normal bir günündeydi. K T Rolster düz yendi onları. Ve normal standart bir oyunla yendiler. Bayağı şeyi gördük o seride. Ee, sezonda playoff'lar e, online oynanırken playoff'lar öncesinde takımlarda çok şeyi görmüştük. Daha çok takımların riskli yüzde elli elli hamleleri yapmaya çalıştığını görmüştük. O seri hiç öyle olmadı. K T Rolster oyunu baya baya yavaşlattı. Çok az skorlu, tam eski tip Kore usulü bir oyun oynadılar objektifler etrafında. Ve net şekilde yenmeyi başardılar T bir'ı. T bir yirmi sekiz on dörde düştü. Şimdi T bir'ın haftaya Afrika maçı var. Afrika düşüşteyken onları yeneceklerini söylemek güç değil. Gen G problemli durumda. Gen G'nin K T maçı var. Ee, Gen G son sezonun sonunu oldukça kötü getiriyor. K T çok formda geliyor buraya gelirken. Ve K T'nin bu maçı kazanması halinde onlar adına yani bir şey değişmeyecek belki ama Gen G'yi birincilikten etme fırsatları var ve bir anda Dragon X'in aradan sıyrıldığını görme ihtimalimiz var. O altı maçtır kazanan Dragon X. Onlar A P K ile oynayacaklar. A P K bu masa çok, bu maça çok asılacaktır. Kazanmak için her şeyi yapacaktır ama hala ben Dragon X'in avantajlı olduğunu düşünüyorum bu eşleşmede. Ve bir anda Dragon X'in birinci olduğu senaryoyu görebiliriz. Hala düşük bir ihtimal. Gen G'nin çünkü iki tane mağlubiyet hakkı var. E, o yüzden bir şekilde kazansa, zaten kazansalar kesin birinci olacaklar ama kazanamadıkları senaryoda bile diğerlerinin yenilmesiyle yine birinci olma ihtimali var Gen G'nin. Yani üçünün de yenildiği senaryoda bile hala Gen G birinci kalabiliyor tepede.
E, ama bu takımların içinden bir tanesi kazanır, diğer ikisi kaybederse o kazanan kesinlikle birinci olacak. Hala Gen G'nin iyi bir ihtimal olduğunu söyleyeyim ama en zor maç Gen G'nin gelecek haftaki çarşamba günkü maçlarda. Birincilik yarışı burada ekstradan önem taşıyor bence. Çünkü çok riskli bir eşleşmeye gidebilirsiniz. Zaten birbirleriyle oynayacaklar, orası belli. Ama alttan ge- formda gelen bir K T Rolster'a karşı mağlup olma ihtimaliniz var. Ve K T Rolster geçen haftaki o hafif troll havadan kurtulduktan sonra bence kadronun uyumunu da yakaladı. Bence hala tepedeki üçlüden daha kötü bir kadroya sahip K T Rolster. Ama artık şeyi gösterebiliyorlar. Bu takımlara karşı kafa tutabileceklerini ve onlardan maç alabileceklerini gösteriyorlar. Birincilik için hala tahminim Gen G ama hiç belli olmaz. Gen G en riskli maça çıkacak olan. E, o yüzden şimdilik net bir şey söylemek istemiyorum. Tabii K T Rolster'ın artık pozisyonu değişmeyeceği için onlar da biraz rahat çıkabilirler. Diğerlerinin işine karışmamak için bilemiyorum nasıl bir maç olacak. Diyelim ve playoff'un ilk turuna gelelim. Şimdi Wild Card eşleşmesi, Best of three oynanan eşleşme. K T Rolster ve Damwon Gaming oynayacaklar orada. Valla sezon boyunca çok inişli çıkışlı performansı olan bir Damwon Gaming ve sezonun ikinci yarısında sıfır beş başlamıştı K T Rolster sezona. Sonrasında ona ikiler. Ya ona iki Afreeca Freecs'in yaptığı şeyin tam tersini yapmışlar demektir. Ve bu kadro için ona iki bir seriyi yakalamak bence çok iyi. Ee, o yüzden ben bu seride bir tık da olsa, ben çok tık önde olduklarını düşünmüyorum. Çünkü kadro olarak bence zayıf bir kadroya sahip K T Rolster. Playoff'taki diğer takımlara kıyasladığımız zaman. Yani bence genel toplamda Damwon'dan da daha zayıf bir kadroya sahipler. Ama onların bir avantajlı noktası var. İki taşıyıcısı da, yani Kuro da Aiming de çok güvenilir durumdalar. Normalde Aiming güvenilir bir oyuncu değildir. Ama sezonun ikinci yarısında o kadar iyi oynuyor ki Aiming, rahatlıkla güvenebiliyor takım ona. E Kuro zaten yıllardır hani her gittiği takımı playoff seviyesine çıkartmış bir oyuncu. Bu, burada da aynı şeyleri yaptı. Burada tek riskli adam bence Bono. Bütün serideki en riskli adam Bono. Çünkü Bono bir şeyler, kendi kendine bir şeyler yapmaya çalıştığı zaman K T Rolster'a zarar veriyor ve bu bir sıkıntı onlar adına. Bunu bir şekilde törpüleyebilirler sezonun ikinci yarısında belki. E, zaman geçtikçe bir arada oynadıkça ama bunu yapma, yaptırmamak çok önemli. Bence serinin içinde bir tane de önemli tercih var. M F Yuumi'yi çok iyi kullanıyor bu alt, K T Rolster alt koridoru. Yani M F üzerinden M F'i hızlandırabilecek bir şekilde üstüne Yuumi'yi bindirip kullanıyor. Onlar mesela Ezreal Yuumi pek kullanmıyorlar. M F Yuumi gibi bir tercihleri var. Hatta Kuro'yu da bunu destekleyecek şekilde kullanıyorlar bazen. Bu formüle bir cevap üretebilirse ben Damwon'un bir noktada avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum. Bireysel üstünlüklerinden dolayı. Ama Damwon'un hazırlık konusunda çok başarılı bir takım olduğunu düşünmüyorum. O yüzden tahminim K T Rolster'dan yana olacak. Ama çok şey değil, elli beş kırk beş şeklinde diyelim ve L C K değerlendirmesinin sonuna gelelim. Haftaya artık L C K'nin ilk wildcard eşleşmesi oynandıktan sonra tüm playoff tablosunu değerlendirmek için bir video çekeriz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.